Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Ben ve Ed Oynuyoruz'un 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son 2. bölümde hatırlarsanız ben yarım bırakmıştım. Yani yapamamıştım çünkü. Şimdi onun nasıl yapıldığını öğrendim ben. Onu şimdi hep birlikte çözeceğiz. Yani ben onun nasıl yapıldığını öğrendim. Yani şunu öğrendim. Bir saniye. Bunu nasıl kırmam gerektiğini öğrendim. Şöyle kırılıyormuş. Ben de böyle. Hı? Ne yapacağım ben başka? Ben nereye gideceğim lan buradan? Ha, buraya. Tamam, burada ne yapmam gerek? Kafamı çıkartıp nereye atacağım ki burada? Aman burada atılacak bir yer var mı ki? Ha, buraya atacağım. Lan olmadı. Hani geri gel. Ah, eyvallah, tamam. Ne oluyor lan? Bu kadar mıydı lan? Allah Allah. Neyse yani. Tamam. Abi bu çok zor herhalde. Beşincisi çok zor galiba ama ben pek bir checkpoint alayım da bari. Oo, bundan başlayacağız şimdi. Bu çok fena. Bunun bir şeyleri var. Kafasının içinde.
Arkadaşlar bu çok zor. Nasıl diyeyim biliyor musunuz? Bunun kafasının arkasında bir şeyler var. Biz buna bir şeyler yapıp kafasının arkasındaki ayarları patlatmamız gerekiyor. Bakın dönecek şimdi. Dönmedi. Ama kafasının içinde ayarlar var. Gerçek oyunu oynayanlar bilir ama oynamayanlar için şu üstte 3 tane bir şey var. Şu kafasındaki ayarlar var. Yani şurada. Onları patlatıyoruz. Patlattığımızda biri gidiyor. Sonra bir tane daha patlatıyoruz. Biri gidiyor ve biri gidiyor. Bu eller var. Biz şu yukarılara çıktığımızda o eller yukarılara gidiyor. Yani bize vurmak için. Yani bize vuruyor o ellerle. Lan ne yaptın arkadaşım? Oy uçurdu bizi aşağılara sen. Ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Seni ben şimdi mahvedeceğim. Bir şeyden itibaren buraya geçtiğimden itibaren mi saldıracak yoksa ben biraz daha üste çıktığımdan itibaren mi saldıracak? Ha, burada 3 tane ayar var. Allah aşkına bunu kim yapar ya? Böyle robot olur mu arkadaş? Lan nasıl bir şey yapmışsınız siz ya? Ne zamandan itibaren geçecek? Ben daha bana saldırmıyor daha. Senin var ya tipini ben var ya ne diyeyim, tipe bak Allah'ını seversen. Allah aşkına çok komik bir tipi var ya. <laughs> Var ya. Buraya geldiğinde mi saldırdı? Aa, avucunu yalarsın. Öyle bir dünya yok. Sen kime ne yapmaya çalışıyorsun lan? Ha? İstediğin kadar şey yap. Ne yapıyorsun? Ne süpürüyorsun? Sen ne zannediyorsun ya? Allah Allah, hareketlere bak ya. Senden korkan senin gibi olsun. Dur lan bir geç bakayım sen, ben seni. Sıçtım senin ağzına, gel bakayım. Seni. Gel bakayım. Lan var ya ben senin <laughs> Lan ben de var ya. <laughs> Sinirlendim. Oyun bu aslında. Ben senin var ya ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sıçtım senin ağzına, gel bakayım buraya sen. Seni şerefsiz seni. Lan ne yaptın arkadaşım, sen ne yapıyorsun? Lan ben senin ağzını sıçacağım şimdi. Ben bir çıkayım o yukarı, bak sana ne yapacağım ben. Seni bozacağım ben, çok güzel kıracağım seni, bak dur. Lan. Ben seni sıçtım ağzına seni, dur. Sıçtım senin ağzına. Gel bakayım sen gel. Bir de gülüyor. He. Ne kadar komik. Ne kadar pis bir yaratık ya. Allah belanı vermesin seni pis yaratık. Geber git. <laughs> Ben bozacağım seni şimdi. Dur çıktım yukarılara. Sıçıyorum seni şimdi ağzına. Seni manyak seni. Gel bakayım gel. Gel yavrum gel. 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 Avucunu yalarsın bundan sonra.
Oy. Heh. Ulan buralar çok tehlikeli abi. Sıçarız ha buralar. Bu buralara da geliyor mu şimdi? Yoksa sen ağzına bak Allah'ını seversen. Tipe bak ya. Akıl hastası manyak. E bu şimdi buradan da gelir ki. Hangi taraftan gideceğim ben? Burada var mı bir yer? Orası boş. Allah aşkına bunu hangi gerizekalı kurar ki anlamadım ben. Bunu inadına mı yapıyorlar anlamadım ben. Demek ki ben buraya çıktığımda bana saldırmak potansiyeli var mı? Oo, oralardan geliyor. E biraz daha in bakayım sen. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha, oralardan yapacağız. Bir korkunun ecele faydası yok diyeceğim de şimdi. <laughs> Lan nasıl yapacağız şimdi biz onu? Aşağı indiğimde o el oraya inecek mi? Ha. Ben var ya sana ne yapayım acaba? Ne yapacağım sana ben? Ha, senin gülüşüne sinir oldum. Ben şimdi senin ağzına sıçıyorum. Lan kaldım burada. Kaldım. Vallahi billahi kaldım. Arkadaşlar bölüm gerçekten zormuş. Ben bayağı küfür ettim ben bu bölüm bayağı. Yani. Lan. Lan. Ha tamam. Şimdi ben seni mahvettim. Hareketlere bak. Aa. Allah aşkına seni kim tasarlayıp da koydu oraya? Arkadaşım seni kim tasarlar Allah'ını seversen. Senin gibi çirkin bir oyuncağım, robotu mu artık desem? Kim parça yapar Allah? Ha, üç tane, biri orada. Biri şuradan gideceğim herhalde. Ha, şimdi bunun bir tane eli oraya şey yapıyor. Lan ne yaptı? Aa, kısa devre yaptı salak. <laughs> Kısa devre yaptı. Lan oradan değil miydi? Aa, kısa devre yaptı sanırım. Ha senin sıçtım ağzına, dur gel. Şimdi geldim dur. Lan kaldım burada. Ben de hep şu aralarda kalıyorum ha. Valla. Dur geliyorum yavrum, geliyorum dur. Ağlama. Emzik vereceğim ben sana şimdi dur. Lan, lan dur ha. Düşüyordum az kalsın ha. Sen nasıl bir gıcık bir şeysin anlamadım ki.
Ya nasıl bir yaratıksın? Çıktın, ne olacak? Ha, bu sefer oradan geliyorsun, yemezler. Aşkım nasıl bir pislik bu ya? Oradan gelmiyor. Geçemiyor zaten. Beni aşağı atar çünkü. Şu şey bir gelsem işte şunun bir ayarını patlatsam zaten ondan sonra kısa devre yapacak. Aynen, şunun dişlileri bir çıkartsak yerinden, ya patlatsak zaten bu hemen otomatikman gidecek, bozulacak yani. O şu an o dişlilerden kaynaklı çalışıyor. Onu bir bozarsak tamam zaten. Geçtim, geçeceğim. Bu sefer yukarı geçmem lazım. Lan var ya, ben senin ne diyeyim ha. Arkadaşlar sizin için bir defa deneyeceğim. Ama bu nasıl bir yaratık ya? Böyle bir yaratık olur mu arkadaşlar? Yemin ederim bu öyle bir... Lan ne yapıyorsun? Yemezler. Beni aşağı atmaya çalışıyorsun değil mi? Yemezler. Yer miyim ben? Bak bak sen benim gözüme bak. Şimdi koş. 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 Lan. Düştüm. Oo, paramparça oldu. Ne yapıyorsun lan? Yaratık. Pis yaratık. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben üçüncüye zor diyordum. Yani bu beşinci zaten daha zor. Ben bunu biliyorum yani. Bunu biraz daha kolaylaştıramıyor muyuz? Bu çok zor ya. Yemezler öyle. Ne yapacaksın? Diğer elinle bana şey mi yapacaksın? Lan var ya, ama oraya sıçrayamıyorum. Neyse arkadaşlar, artık yani ne diyeyim. Bu bölümde bu kadar kısa olsun. Yani arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani bu videoyu istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.